Küçük Mustafa'nın Çocukluğu. Mustafa Kemal bir Makedonyalı'dı. Doğum yeri vilayetin denize açıldığı kozmopolit bir liman olan Selanik, doğum tarihi ise 1881'di. Hristiyanların Müslümanlara ve Yunanların, Slavların Türklere ve birbirine karşı ayaklandıkları Rumeli'nin tümünü oluşturan çeşitli unsurların birbirinden kopup dağıldıkları bir tedirginlik çağı, milli duyguları kabarmış olan bu toplulukları imparatorluklardan silkip kurtulmaya ve yeniden Yunanistan, Bulgaristan ve Sırbistan yararı olarak kesip biçmeye çalışıyorlardı. Yayılma isteği peşinden koşan büyük devletler ve rakip Rusya, Avusturya, Macaristan İmparatorlukları bitişik sınırlar arkasında entrikalar çeviriyor. Kendi milletlerinden olan halkı ayaklandırıyor. Vakit geldikçe harekete geçip bölgeyi istila için hazırlık yapıyorlardı. İngiltere toprakları kazanmak için değilse bile daha doğudaki sömürgeyle olan ulaşım yollarını koruyabilmek için bir kuvvet dengesi kurmak çabasındaydı. Böylece Mustafa'nın doğduğu sıralarda bir zamanlar Batı nasıl Doğu önünde dize gelmişse Doğu da Batı'nın önünde dize geliyor ve Osmanlı İmparatorluğu gerileyişi çöküşe doğru hızla kayıyordu. Küçük Mustafa, yani kısaca Küçük Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukluğunu anlattık sizlere. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Like atmayı unutmayın. Küçük Mustafa'nın Çocukluğu hikayesiydi. Hoşuna gittiyse like at. Görüşmek üzere, bay bay.